Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle LoL'e yeni gelmiş olan merkez baskını modunu oynayacağız. Karşıda Maokai, Kha'Zix, benle aynı kostüm ama ben pembe girdim, o yüzden pembe kostümle karıştırmayacağız birbirimizi. Ejder Katili, Pantheon, Trundle ve Akali var. Pantheon elmasmış bu arada, elmas üç gözüküyor. Ben de elmastım. İnaktiflikten arkadaşlar Zümrüt bire düşmüşüm. Zaten yetmiş beş L P maalesef. Video çekeceğim diye yan hesaplarda oynuyordum. Hiç asıl hesap aklıma gelmedi. Oynamayınca düşmüş. Onu tekrardan kasacağız tabii ki de. Kastığım zaman size gösteririm. Bizde Aatrox, Brand, Akali değil. Kai'Sa. Ne kadar benziyorlar abi. Kai'Sa ve Jayce var. Bakalım oyuna geçelim hemen. Evet, oyun başladı. Hemen itemimizi alalım. Ormancıyız arkadaşlar. Bu modda iki tane ormancı oluyor. Ben ve Aatrox. Aatrox çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek.
Merkez baskınına hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Aatrox neden aldı bilmiyoruz tabii ki de. Şimdi nereden başlamalıyız? Burası iyi gibi. Ha? Şurada da orman çıkacak çünkü. üç tane orman var burada. Zaten arkadaşlar aşağıda orman falan yokmuş. <laughs> Boşuna düşünmüşüz yani. Bu moda oynamayalı bayağı oldu. En son Riot ne zaman getirdi bilmiyorum. Burası yalnız hedef olduğu için buna girsek kanka. Buna da ben çarpı atayım. Bu modda arkadaşlar son vuruşun önemi yok ormancıyken. Dolayısıyla, e, takılmayın yani, direktmen girin yaratıklara. Her şeyinizi harcayın. Güzelinden burayı da temizledik. Şurada bir şeyler var. Gelsene kanks. Niye gidiyorsun? Aldı. Güzel olmuş aslında Aatrox ya. Buraya girilir bu arada. Bir red alalım. Aa, bu ne? Hain, ne ara attın sen onu? Kanka alırız ya. Almayalım mı? Almayalım. Buraya bir Maokai geliyor.
İlk kan döküldü.
Çok iyi. Kes baba.
Bir rakip katledildi.
Of, bize kaldı bir de. <gasps>
Bir rakibi katletti.
Aa, ne oldu orada? Bir stun yedi adam. Çekilse bu arada öldüydü. Ben Q atacaktım. Hemen geri dönelim dostlarım. Burada bir orman varsa burayı alalım. Güzel. Koruyucu vurmasa Pantı ölmüştü diyor. Of, Scuttle da var. Ben şu an aldım. Şeyleri oynuyorum ya. Uzatmaları oynuyorum resmen. Çok riskli. Güzel. Bizde kaldı. Bilmiyorum para bölündü mü. Aha. Ne yapıyorsun kanks? Oo, W'sunu da harcadı.
Bir rakip katledildi.
Ah be, W ölecekti de neyse, hemen base'imizi atalım. Tekrardan bir de bir flash. <laughs> Ya neden ya?
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Ben de kalmalıydı. üç, iki, bir. Ne oluyor? Teemo nerede? Ses kastım bu arada aşağıda olduğunu.
Hazine yordulu geldi.
Şimdi buna muhtemelen son vuruşu yapan kazanacak. Çok altı yüz vuruyorum. Ya neden ben?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Maalesef onlar kazanacak muhtemelen Teemo'yu.
Takımından biri katledildi.
Abi niye kimse ölmüyor ya?
Rakip takım bu savaşı kazandı.
Roket el kazandılar. Rakip takım artık duruma el koyuyormuş arkadaşlar, Riot'un dediği gibi. Şimdi roket eli
Rakip takım savunması roket el kazandı.
minyonlar mı savunma mı acaba? Neyse biz ormanımıza dönelim güzelinden. Hemen şöyle bir toparlayalım. Kasmaya devam arkadaşlar. Asla geri düşmeyelim. Ben niye on milyon gözüküyorum? Hmm. Son vuruş kalıyor diye saymıyor. Keşke çarpı atsaydım aslında. Güzel. Buraları da temizledik. Şimdi hemen bir şey... O aşağıda çok olay oluyor ya. Neden hiç ortada bir şeyler dönmüyor?
Bir rakip katledildi.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu oyunun, e, bu modun olayı şu. Sürekli bir şeyler gelecek. E, eğlenceli bir şeyler. Ve kazananlar kazanıyor. Yani şuna ben de faydalanıp... Oy. Kaç kaç kanka. Ya tüh. Çarpımız yok.
Takımından biri katledildi.
Neler oluyor burada?
Takımından biri katledildi.
Burada çok fena şeyler dönecek ya.
Bir rakip katledildi.
Şuradan bir yem alsak.
Rakip ikiledi. Katliam.
Alamıyoruz. E'miz de gelmedi. Ultimiz de yok.
Rakip yakıyor.
Flash'ımız da yok. Mecbur ölmek yani. Hemen itemi bitirelim. Bir tane de cooldown botu mu acaba? Merkür mü? Bilemedim. Bu oyunun olayı bir tık Merkür gibi arkadaşlar. Hem Akali de var. A P hasarları. Maokai de A P kasıyor. Şu an bakın biz üç. Bunlarda da bir yük var. Aatrox'ta beş yük var. Aatrox'un niye az acaba? Biraz ayrı kaldık kanka ya. Geliyorum ona.
Bu bizde ya. Oy. Aha tut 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 tut.
otuz saniye içinde curcuna kopacak.
Bende kalmıyor killer. Şurada bir Pantheon var dostlarım. <gasps> Hiç orada flash milash bir şeyler yapabilirlerdi. Ya bizim için çok kötü ya. Karşı takım seni öldürtmeden önce sen onları alt et. Urf kapışması geliyormuş. Cooldown'larımız çok fazla artacak biliyorsunuz urf modunu.
on, dokuz, sekiz,
O V S tarzı dostlar. Burada işte W geliştirmek lazımdı. Q anında geliyor.
kapışması.
Neye öldüm? Aa! Adam anında Q sağ klik attı ya. Tekrar ikinci tur geliyor şu an. Sanırım Kha'Zix <laughs> biraz güçsüz bu modda.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip aman vermiyor.
Bu ne? beş kişi yaşıyor abi rakipte ya. Yok. Rakip takım çok güçlü dostlar. Hemen itemlerimizi de çektik.
Rakip takım kazandı.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Rakip durdurulamıyor.
Aldık, hemen kaçalım.
Buraya kadar.
Buna bir yardım edelim yavaştan.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ne oluyor? Kim çekti beni? <laughs> Arkadaşlar ikinci ultimi fulllesek acaba E mi? Yani çok kararsızım. Sanırım ulti daha mantıklı ya. Ay. Yanlış yerde dönüştüm ya. Çok yanlış yerde dönüşüm sağladım.
Rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Ya şu Pantheon'un E'si kadar sinir bozucu bir şey yok. <laughs> Herkes bizden bir şeyler çalıyor. Orada ulti bu arada arkadaşlar hızlanmak için attım. Biraz daha geç gelsek ölecek. Hocam.
Rakip kendini aştı.
Ama bunun arkasında Maokai var. Bizim yok ki ya.
Rakip ikiledi.
Arkadaşlar hedef kuklasına hasar verme var. Nerede doğuyor? Nerede doğuyor? Burada, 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 burada.
Hasar ölçer.
En çok hasar veren kazanıyor dostlar.
Rakamları görelim.
Burada uzakçı olmak bayağı iş yapardı ya. Aa, çekiliyor bir de. Aatrox niye orman dönüyorsun? Çıkar bunu, çıkar bunu.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Ölür müsün kardeşim? Ne bu lifesteal?
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Vur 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 buna vur. Allah.
Ya bu çok zor bir mod abi gerçekten. Burada yapacak bir şey yok. Bütün takımımız ölü. Alacaklar yani. Rakip takım geçici olarak hasardan korunuyor arkadaşlar. Muhteşem bir tanklara sahipler.
Rakip takım güçlendi.
Şimdi Serilda'yı da bitirdik. Tank mank dinlemeden hepsini tekleyeceğiz arkadaşlar. Keşke yani çivili falan kasmasa da karşı Trundle alma gereği duymasak. Herifler asla beraber değil.
Dönüşüm tamamlandı. Bir rakip katledildi.
Ulan var ya ne oynattık herifleri ya. Ah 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 ah. Güzel. Biraz ormana girelim dostlar. Vadi var bu arada. Vadi alıyor, vadi alıyor. Ha! Çok az canlı oynuyoruz.
Bir rakip katledildi.
Of neler neler ya. Şu canla bile yapabiliyorsak arkadaşlar yani fena güçlenmişiz demektir. Hemen orman dönüp lifesteal almayı çalışacağım. Ondan sonra da base atıp bir sonraki karabalta itemimize çıkacağım. Gerçekten zırh delme çok önemli şu anda. Burada bu ne yaptı böyle, atladı buralara.
Bir rakibi katledildi.
Yat lan aşağı. <laughs> Seni de yatıralım şöyle. Abi ben... <gasps> Allah'tan neyimiz vardı da kaçtık. Ona da bir hasar vurduk. Asisti bekliyorum. Alamıyorsunuz mu lan? Gelelim abi. Aa, ben vurmuştum hasarı. Exhaust attı ya. Nasıl bir sapıksın kardeşim. Arkadaşlar Kha'Zix'i alarak yani nasıl diyeyim, asla yanlış bir şey yapmamışız. Gördüğünüz üzere ta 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 hepsini avladık geçtik. Rakip Kha'Zix'ten de daha çok vurduğumu düşünüyorum ama <laughs> hep beni çekiyorlar, bir ton kişi var. Böylece oyunun sonuna geldik. Hiç ödül alamamamıza rağmen, bütün ödülleri onlara vermemize rağmen late game'de kazanmasını bildik dostlarım. Bu da böyle bir oyun moduydu. Geldiği gibi atmak istedim. Ben Kha'Zix oynadım. Ama biraz zor bir şampiyon. O yüzden size pek tavsiye etmiyorum. Ama oynamak isterseniz oynayın, güçlü yani. Biz burada kime verelim biliyor musunuz? Bu çocuğa verelim. Ormancı premizdi sonuçta. Yani şey, benim prem değildi de beraber orman oynadık diye.
Yoksa tek başıma girdim dostlar. Hemen hasara bakıyoruz. yirmi üç bin ve karşı Kha'Zix on dokuz bin ile bizden farkı yemiş ki kendi takımı daha güçlü olmasına rağmen Maokai'yi vardı, arkasında Trundle'ı vardı, osu vardı, busu vardı. Gayet güzel bir şekilde Brand'e de helal olsun. Brand çok güçlü aslında. Alan hasarı, alan hasarı olan her şey çok güçlü dostlarım. Aloy'u size tavsiye ediyorum. Bakın o da çok güzel bir mod. Bunda bir de P U B G gibi daralan bir zon var. O zon geldiğinde böyle nereye daralacağını az çok anlayabiliyorsunuz. Oraya bütün dokunaçlarınızı yerleştirin. Ultiyi basın, tek atın. Onun da videosunu dilerseniz çekerim. Yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Ne istiyorsanız, ne hangi şampiyonu görmek istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz hemen yazabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın diyorum. Ne kadar çok şey talep ettim sizden. Kendinize iyi bakın. Keyifli vakitler diliyorum.